Helezon, helezon, hele helezon, helenistik, helenistik, hele helezon, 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 hele helezon.
Er Raif'in özel olarak istediği bir eseri canlı olarak seslendirdik.
Teşekkür ederim.
Umarız beğenmişsindir.
Her zamanki gibi çok beğendim. Bir...
Helezon içerisinde geçen, yani hele bölge e, şeklinde Türkçemize çevirebileceğimiz bir türkümüzdü. Amerika e, menşeli bir türkü.
Evet.
E, New York yöresinden değil mi Cenk'ciğim?
Amerika'da her zonda söyleyebilirsiniz. Metro zonlarında da birinci zon, ikinci zon gibisinden gidin zaman
Metrozon.
Siz yine de çok zonda kalmadıkça.
helezon diye söylerseniz e, Amerika'da sizi seveceklerdir.
<laughs>
Fakat Er Raif'i sevmemişler. Amerika beni üzdü abilerim diyerek kendisi ağlamak üzere geldi. Buyur.
Evet, burada şimdi sizin huzurunuzda ağlayacak. Ağlamak üzere geldi. Dur dur bekle dedik. E, kamerayı açalım öyle ağla dedik. Şimdi başlıyor sevgili izleyiciler.
Elezon'u söyler misiniz lütfen? Onu söylerken ağlamak istiyorum.
Hele hele zon, hele hele zon, helenistik, helenistik.
Zon, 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 zon. Böyle ağlıyormuşum gerizekalı.
Evet, nasıl geçti Amerika turnesi?
Güzel.
<laughs> Tur, turne yalnız.
<laughs> Güzel geçti abicim. İşte mahkeme on üç on dört gün maça gittim abicim.
Kaç gün kalmıştı sen orada? Maça gitmiştin değil mi? on üç on dört gün süren dev bir maç sevgili izleyiciler. <laughs>
Peki maç öncesinden kaç gün önce gittin? Yani maçı izleyip mi on üç on dört gün kaldın? Maç tam orta yerinde miydi?
Maç altıncı gününde falan da abi. Bak şu an bunu düşündüm.
Ha.
Niye böyle bir soru var bilmiyorum ama <laughs> beni düşündürdü.
Yani maçtan sonra daha bir hafta daha orada kaldın yani.
Evet.
Kaldım abi.
Yuh sevgili izleyiciler. Yani insan bu kadar gider.
Yani neden? Öncesinde altı gün boyunca maça hazırlandın. Daha sonra maçı izledin.
Evet.
Maçtan sonra aldığın şevk ile altı gün daha kalıp anca öyle döndü.
Maçın etkisinden çıkması da bir hafta sürdü. Evet.
İlginç. Yani sen bir günde gidip gelemiyor muydun? Niye biz sana o kadar yolluk verdik?
Sizi, sizi kullanmış gibi oldum değil mi?
Peki maç dışında gittiğin başka bir okazyon, efendim, e, tiyatrodur, sinemadır, e, başka bir sportif aktif
Yok. Sportif aktivite değil de Sleep No More diye bir şeye gittim abi. Ee, onu anlatmak istiyorum aslında bak.
ne no more?
Sleep No More diye. Şimdi gittim buradan herkes şey yaptı.
Yani uyu- uyumayacaksın, asla uyumaya hayır.
O, uyuyanı uyursan ölürsün gibi bir şey galiba.
Sleep iki E ile olan sleep mi?
İki e'li olan sleep.
Yoksa Slipknot'taki sleep mi?
Özür dilerim. U- uyumakla sleep.
Hmm.
Neyse abi öyle bir şeye gittim. Herkes böyle dedi ki kesin git, git böyle bir deneyim yok. Bak delireceksin falan. Böyle aşırı gaza getirdi.
Delireceksin dedilerse tam tersi gitmemen lazım.
Bu maçtan önce mi sonra mı oluyor?
Sonra abi ve hayatımın en garip anlarıydı.
Ha.
Bunu size de anlatmak istiyorum.
E, hadi anlat bakalım.
Böyle gidiyorsun abi, koskoca bir oteli kapatmışlar. Aşırı büyük bir bina. Kapının önünde hep bir sıra var böyle. Ya biraz gerçekten hit bir şey şu an orada.
E, kapatmışlarsa sıra o normal.
Hayır arada açıyorlar.
Ha.
Kapandığını bilmiyor kimse demek ki.
Neyse böyle katlı bir yer abi, giriyorsun böyle maske takıyorlar suratına. Böyle kocaman bodyguardlar telefonlarını alıyorlar, her şeyi kapkaranlık.
Maske derken bu pandemi nedeniyle mi?
Bu arada öyle.
Nasıl maske yani?
Pandemi maskesi veriyor, bir de göz maskesi veriyor herkese beyaz.
He.
İçerideki yetkililer de siyah maske takıyor. Hani çok korkarsan bir şey olursa
Aa, bu Eyes Wide Shut bu. Tom Cruise'le eski karısının oynadığı film bu.
gibi.
Bir filme benzettiler orada da ama bu filmi bilmiyorum. Çok film kültürüm yok.
Bu film. Hmm.
Evet.
Giriyorsun abi, bir asansör çıkartıyor bir dayı seni falan böyle. Böyle her odada bir oyuncu var. beş kat altı katlı bir zımbırtı. Oyuncu böyle kendi kendine oynuyor. Hiç ses yok. Konuşmak yasak. Böyle yapıyor mesela. Giriyor.
Aa, o yüzden maske takmış işte, pandemim bu.
Falan.
<laughs> Veya oyun salgını.
Hayır.
Yok olmaya yüz tutmuş bir sanat, pandemi.
Tiyatrocularda tiyatrocularda maske yok.
Ha pardon.
Her odada böyle birileri bir şeyler yapıyor. Telefonu açıyor, bir şey yapıyor. Biri lirik dans yapıyor, kendini yere atıyor. Biri yıkanıyor duşta falan.
Allah Allah.
Giriyorsun böyle gerçek anlamda yıkanıyor.
Gerçek anlamda mı yıkanıyor yoksa yıkanıyormuş gibi?
Gerçek anlamda çırılçıplak böyle bir jacuzzi içinde oturuyor, yıkanıyor. Millet böyle hm, ne yapıyor acaba bu falan. Bir adamı giydiriyorlar. Biri başka bir şey yapıyor.
Ağır sanat bu.
Abi sanatın dibi bak.
<laughs>
Her odada bir şey var.
Evet.
Böyle bakıyorsun bir olay varmış, onu çözmeye çalışıyor musun?
Ha.
İşte sonra
Sen bunu al- so- sonradan mı anladın ya? Biz bir şey mi çözmeye çalışıyoruz herhalde falan.
evet. Evet. Hayır ne yapıyor bu gerizekalılar dedim aslında. <laughs> Oğlum konuşsanıza falan diyorum. Çünkü iki buçuk saat sürüyor.
<laughs> Yuh.
Altı kat. Mesela herif herifi takip ediyorsa mesela Asyalılar çok meraklı. Adam burada bir şeyler yapıyor ya. Asyalı böyle herifi.
O peki o elinde şey var gibi sizi turist rehberi biçiminde gezdiriyor.
Evet.
Hmm.
Ama her oyuncuyu izlemen lazımmış. Her oyuncunun bir oyunu var ama imkansız tabii. Alt kata koşuyor, herkes peşinden koşuyor.
Hmm.
Adam yan odaya geçiyor, herkes yan odaya geçiyor. Adam böyle bir şey yazıyormuş gibi böyle ya da kadın. Bakıyor ne yazıyor acaba, orada bir şey mi var? Oyunu çözmeye çalışıyorsun.
Ama tabii sizin orada o adamı izlemenizin tek sebebi bu bir, şey- bir yere varacak mı? <laughs> Bu sonunda bir şey olacak mı?
Ya ben
Merakı.
Ben ne yaptım adlı.
ben bu arada <laughs> hani git dediler diye gittim.
Ben neredeyim? He.
Yani dünyanın en kötü etkinliği bence.
Ya git diye sana bayağı bir iyi kazık atmış. Bir de para da vermişsindir.
Git diyen, git diyen elli kişi para da verdim. Ve bu arada bir bilet yok. Yani böyle kara borsa bilmem ne sürekli bir olay. Ya şu anda orada bir de seviliyor bu.
Allah Allah.
Macbeth'in bir oyunuymuş zaten. Ama yani tabii güzel bir görsel şu an. En sonunda aşağı iniyorlar işte, hepsi oturuyor. Biri asılıyor, ölüyor. Meğersem orada bir şey oluyormuş. Ama bilin bakalım kim hiçbir şey anlamadı. <laughs>
Bu o zaman şey vardır, meşhur bizim eski board game vardır.
Alkış kopuyor mu en sonunda?
Kim nerede işte Şamdan'la e, avukatı bilmem nerede öldürdüler falan gibi.
Ee, kim nerede kiminle ne yaptı, ne zaman ne yaptı?
İşte onun neydi onun adı? Demek ki o oyunun canlı olanını yapmışlar.
beş N bir K gibi, evet.
Evet abi. Yani en değişik etkinlik buydu. Beş kişi gittik. Çıkışta hepimiz birbirimize bakıp oğlum biz ne yaşadık ya falan dedik. Yani <laughs> biz ne yapıyoruz ya? Ya biz Beyoğlu'nda gezsek şeyleri çözmeye çalışsak İstiklal'de daha mantıklı.
Aş- aşağı yukarı aynı şeyi yapmış oluruz diyorsun.
Yine burada, çünkü burada da konuşulan çok anlamadığımız için <laughs> hiç fark yok benim için.
Bu adamlar konuşarak bir şeyler de anlatıyorlar mı aynı zamanda? Ha, hiçbiri konuşmuyor.
Konuşmuyorlar hiç. Hiç ses yok.
Hmm.
Sürekli böyle.
Müzik falan var mı?
Lirik dans var, müzik de yok.
Efekt mefekt hiçbir şey yok.
Sıfır ses abi. Ama şöyle bu arada aşırı iyi prodüksiyon. Bir odaya giriyorsun. Gerçekten bir samanlık yapmışlar. Yerler saman falan. Bir odaya giriyorsun kütüphane. Bir odaya giriyorsun bilmem ne. Yani altı kat her odada bir prodüksiyon var.
Peki
Aldıkları parayı harcamışlar yani bir miktarını.
Harcamışlar abi, değmiş.
e, olayın ne olduğunu bilene ödül var mı?
Sormuyorlar ki. Çat diye bitiyor. Oyuncular koşarak gidiyor.
<laughs> Koca oyuncular da herhalde biz nereye geldik, ne yapıyoruz
Evet.
<laughs> Başka oyuna yetişiyorlar herhalde.
<laughs> falan diyorlar.
Yani onu da bilmiyorum.
Yani yarışmasal bir durum yok, öyle
Yok.
Her gün olan bir şey miymiş bu?
seyrediyorsun.
Her gün iki kere mi, üç kere mi ne seans
Modern
Ne diyorsun?
Hı.
performans diyebiliriz aslında o zaman.
Adamı düşünsene her gün üç kere du- şey yapıyor, duş yapıyor.
Duş alıyor.
<laughs>
Olmaz.
Abi daha neler anlatamıyorum. Böyle birbirlerine girişmeler, lirik dans yapıyor, kendini yere atıyor falan. Bir adam var sürekli ayakkabısını giyiyor.
Allah Allah.
Zenci bir tane adamı var, uşağı onu giydiriyor. Kemerini düzeltiyor.
Hayır, sürekli dediğin ne? Siz o odaya girdiğinizde o bunu yapıyor.
Falan. Evet abi.
Ne kadar sürüyor bu bir tanesi?
Hiçbirini sonuna kadar izleyemedim. Ya ne yapıyorsunuz oğlum gerizekalı diye başka odaya giriyor.
İzlettirmiyor mu? Çıkıp çıkartıyor mu rehber sizi?
Hayır hiç. Hatta mesela herifin böyle dibine giriyorlar. Asyalılar çok meraklı ya, Japonlar. Her yerde onlar var ya.
Hı.
Böyle herifin gözünün içinde. Herif orada oynuyor, burada kafası var mesela. Yazdığına bakıyor.
Tamam, e, oradaki adam performansını e, şey yapmadı, o e, rehber ne yapıyor? Sizi çıkartıyor mu dışarı? Bu kadar izlemek yeter diyor.
Hiç rehber yok abi. Hiçbir şey yok. Sadece sen ve oyuncular var. Arada işte siyah maskeli. Çalışan ama onlar korkan vardı çünkü çok karanlık. Bazıları panik atak geçirip korkabiliyor bazı odalarda. Onlar için yani acil müdahale için birileri geziyor.
Peki hiç e, birazına bakıp sonra devam ettiğiniz odaya geri dönen oldu mu? Orada o performansına devam ediyor mu diye.
Oluyor. Evet oluyor çünkü sürekli birbirimizi kaybediyoruz içeride karanlık olduğu için. Ben milleti ararken bakıyorum öyle.
E şey telefonunu aç feneri. <laughs> Telefon fenerini açamıyor.
Telefonları alıyorlar.
<laughs> Allah Allah.
Ha, girerken telefonlarını alıyorlar.
Yani öbürünü giydiren uşak mesela giydiriyor. Siz çıktıktan sonra tekrar şey yapıp o performans loop şeklinde devam ediyor.
Ya abi birini çok uzun süre izledim. Güzel bir kadın vardı. <laughs> Onu bir kırk beş dakika seyrettim. <laughs> İyiymiş o. kırk beş dakika hep farklı bir şey yaptı. Yani oyun o şey iki buçuk saat sürüyor olabilir hepsinin oyunu.
Hmm.
En sonunda hepsi aşağı iniyor. Son akşam yemeği gibi bir masada birleş, birleşiyorlar. Böyle sanki şerefe yapıyorlarmış gibi yavaş hareketlerle.
O zaman demek ki sen bir gün gidip birini izleyeceksin. Öbür gün dur şunu da izleyeyim deyip öbür gün yine gideceksin falan gibisinden.
Pahalı biraz ya onun için.
Kaç para ayıptır sorması?
Pahalı. Hatırlayamadım, onu da düşündüm demin. seksen dolar mı, yüz dolar mı, yüz yirmi dolar mı öyle bir şey.
Bir şey değil ya.
Bir şey değil ya.
on altı ile çarp. Gel şimdi dur. Yayına girdiğimizde on altı. Şimdi on yedi olmuştur falan.
bin yedi yüz lira.
Oo, sosyal mesajlar.
Vay
<laughs>
İttir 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 ittir.
dit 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 dit. <laughs> Evet e, işte sevgili Er Raif'in Amerika macerası. Peki orada mesela ne bileyim Amber Heard'le e, sevgili Johnny Depp'in maceralarını e, hiç kimse konuşuyor muydu sağında solunda?
Çok konuşuluyordu abi ama benim İngilizcem yetmedi. <laughs> Vallahi bak her yerde o konuşuluyor. Benim o kadar İngilizcem.
Yani nereden anladı olduğunu konuşuyor? Amber Heard falan başka ne diyecekler falan gibisinden.
Evet. Umarım Johnny Depp kazanır falan. Herkes Johnny Depp'çiydi bu arada.
Johnny Depp'çi. Ama bayağı bir alkış kopmuş kazandıktan sonra.
Evet.
Cenk de Johnny Depp'çiydi bu arada.
Ben de burada e, pencereyi açtığım gibi bağırdım. Johnny, Johnny diye bağırdım.
Bayrak assaydın abi keşke. <laughs> Johnny Depp bayrağı.
Johnny bayrağı. Evet.
Depp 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 diye bağırıyor. <laughs> Johnny Depp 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 Johnny.
O neydi onun e, normali? De, dep dep dep. Kastamonu Kastamonu dep dep dep.
<laughs> Evet, öyle bir şey vardı.
Johnny Kastamonulu biliyorsun.
Johnny. Aa.
Benedict Cumberbatch da öyledir.
<laughs> Bir, bir tane daha vardı. Cemile.
<laughs> Cemile Curtis.
<laughs> Neydi? <laughs> Cemile Curtis.
Bunlar hep Türk Kayserili.
Aa.
Sen hiç Türk'e rastladın mı orada?
Çok.
Ünlü.
Aşırı.
Ünlü Türk'e rastladın mı?
Yani eskilerden böyle tarihten <laughs> ünlü Türkler.
Aa.
Nasıl ünlü Türk ya?
Orada ünlü olmuş olan biri, orada ünlü olmuş olan kimse yok muydu?
İlhan Erşahin'e rastladım. Onun caz barına gittim. Şey, basket maçına gittiğimde iyi bir yerde izledim maçı. E biraz uyan, yani şansım yaver gitti. Türklüğümü orada kullandım. Hayatımda ilk kez böyle bir yüzsüzlük yaptım. Maçı aşırı iyi bir yerden izledim.
Yani Türk deyince maçı en öne mi alıyor?
E,
Ben Türk'üm deyince sen buraya gel abi
Oo, o zaman bunu en öne alalım.
hayır abi.
falan diyorlar.
Şu ortanın üst, biraz üstünden almıştım bileti. Çok pahalı maç biletleri. Güvenlikleri atlata atlata V I P'ye indim.
Ha.
Hayır, bu Türklüğüyle nasıl alakası onu anlamadım.
Çünkü Amerika korkar, böyle bir şey yapamaz. Biz mahalle çocuğuyuz oğlum dedim.
He, anladım, o anlamda.
Biz dedim sokak
Yoksa
İndim ama ya, tahmin edemedikleri için yakalayamadılar
çocuğuyuz.
yo yo
tabii.
Evet.
falan demişsin. Yo yo.
<laughs> Yok yok. Ben, ben diye.
Yeah, yeah.
O yüzden çok iyi bir yerdeyiz. Orada ünlü yığınıydı. Zaten New York'ta olduğu için maç.
İlhan Erşahin'in mekanı büyük mü yoksa öyle dandik bir tane pub mı?
O dandik yeri kapatmış abi. Güzel bir yer açmış bayağı şu anda. Ayakta yüz elli kişilik falan güzel bir performans yeri var.
Küçük gene.
Evet, yüz elli iki yüz kişilik.
Hmm. O da bir türlü yırtamadı o adam daha.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi e, ünlüler camiasına yorumlar sevgili izleyiciler.
Oh! <laughs> Camiası aşırı hakim olan bir üçlü.
Peki bir lahmacuncuyla karşılaştın mı hiç?
Abi o çok iyi. Hakkı Akdeniz diye bir adamla tanıştım. Ee, böyle beraber oturma fırsatımız oldu ortak arkadaşlardan. Adam Amerika'da, New York'ta e, Nusret'ten falan hepsinden daha ünlü. Şu anda Hollywood'da filmi çekiliyor. Böyle abi pizzacı pizza yarışmasını kazanmış.
Neci bu adam?
Böyle yaka yaka pizza çeviriyor. Öyle meşhur olmuş. Her akşam da kutu kutu orada evsizlere yemek dağıtıyor.
Pizzayı havada mı pişiriyor yani?
Evet abi, yanıyor alevli, böyle çeviriyor havaya atıp.
Yakıyor. Yenmez ki o. Yeniyor mu sonra?
Yeniyormuş.
Allah Allah.
Vallahi ama şöyle
Fazla çevirirse, fazla
Yere düşünde pişmiş oluyor.
ya, her yer ama bu arada Champion Pizza.
çevirirse yanar.
Adamın pizzacısı.
Hmm.
Aşırı ünlü New York'ta. kırk milyon takipçisi falan var Instagram'da.
Allah Allah.
Yani inanılmaz. En çok tanınan Türk New York'ta ve çok seviliyor.
Peki sen nasıl adamın mekanı bilmeden mi gittin yani?
Şöyle bir ortak arkadaş dedi ki seni biriyle tanıştırayım dedi. Adamı aradı. Dedi ki bak burada da restorancı bir kardeşimiz var Arif diye. Gelsenize tanışın dedi. Ben de bu kim ya falan dedim. Ne tanışıyoruz o milletle falan derken.
O da koşarak geldi mi?
Abi gerçekten çünkü oradaki kızı çok seviyormuş. O benim kız kardeşim ya dedi. Geldi gerçekten yanımıza oturdu. Çok yani, yani kısa bir sohbet oldu ama en şaşırdığım konu o adamdı.
Hmm.
Yani hiç öyle bir tipi de yok. Aşırı tatlı bir adam. Çok tatlı. Geldi böyle tatlı tatlı. Ya zaman şey falan ama her yerde.
Hiç öyle bir tipi de yok derken Nusret'i kastediyorsun herhalde. Hiç öyle bir tip değil gibisinden.
Yani şöyle durmuyor yani böyle. Yani
Yani
Ha, sıcak cenden bir adam.
çok tatlı insan. Evet.
semay may dediğimiz.
Evet. Senin de restoranın varmış abi İstanbul'da. Umarım ben de onu ziyarete gelirim falan. Böyle çok tatlı ve sempatik bir adamdı.
Hmm. Geliyor muymuş Türkiye'ye?
Bilmiyorum, sormadım. Ben de gelirsen ara abi dedim. <laughs> Nereden arayacağını da bilmiyorum numara.
Gerçekten süper meraksız bir insansın.
<laughs> Abi <laughs> Ama ya adamla tanıştıktan sonra adamın şeyini fark ettim. Çünkü algı oluyor ya, her sokakta üç tane Champion Pizza var.
Ha. Allah Allah.
Yani inanılmaz abi. New York'ta bir sürü yedim ya.
Güzel yedin mi peki hiç Champions? Güzel mi?
Güzel abi, çok güzeldi. Ama mesela hiç kötü pizza yemedim.
Lahmacun var mı?
Lahmacun yok.
Ama adam halbuki orada lahmacun yapmalıydı yani.
Olmadı.
Pizza ne oluyor? Bizim kültürümüzden değil.
Turkish pizza.
Yuuu. <laughs>
Sen neli pizza yedin?
Ha, şey yedim ama Detroit pizzası diye bir şey yedim abi. Bunu ilk kez gördüm.
Meşhur Detroit pizza.
Galiba böyle kalın. Daha böyle yumuş yumuş altı. Onu çok sevdim. Sucuklu koparıyor.
Tava pizzası dediğimiz.
Ha evet.
Şey ya o.
Tava pizzası. Vallahi bu arada doğru söylüyorum adam.
Çok basit. Cenk çok iyi yapar onu.
Annelerimizin yaptığı usuldendir.
Meşhur.
Annelerimiz. Benim annem hiç bize yapmaz.
Eh, e, o halde başka sorun var mı Cenk'ciğim?
Sorun derken?
Problem yani. <laughs>
Evet, biraz fazla uzun kaldı benim sorunum o diye.
Ben e, bu bölümümüze katıldığı için üzerinde Erdem Bey yazan mug'ımı e, Er Raif'e hediye etmek istiyorum.
Helal olsun. Helal olsun. Vallahi çok sevindim.
Ben olsam kabul etmezdim üzerinde Er Raif yazmayı.
Ben ettim. Vallahi yazar. Yo, Erdem Bey'i ben daha çok isterim. Bir kere bey. Bana hiçbir yerde bey denmiyor. Erraif, Arif. Bu kim ya? <laughs> Ne konuşuyor lan bu? Bana hep böyle.
Er Raif. <laughs> Sana bizden başka Er Raif diye var mı?
Vallahi var. Bir şey söyleyeceğim.
Allah bizden duymuşlardır. Patent isteriz.
Size size bir şey söyleyeceğim. Ben bu kadar izlenen değişik yerden sanki böyle milyon bak gittiğim her yerde abi seni Cenk Erdem'den tanıyoruz diyorlar. Size yemin ediyorum.
Sevgili izleyiciler.
Hatta bir şey söyleyeceğim.
Cenk'cim sen de bir böbür atarsan.
Hatta kardeşime buradan selamlar olsun. Bir grup geçen sahneye çıkmış. Gece oraya gittik. Bir yerden sonra böyle. Sahnede de çok dinlemek istediğim bir grup var ve çocuk çok iyi böyle. Gerçekten söylüyor falan. O ana kadar diyorum. Abi çocuk sürekli bana bakıyor. Lan diyorum tanıyor muyum acaba? Allah Allah hafızam çok kötü. Lan kimdi çocuk? O kadar indi sahneye koşarak abi ne haber ya falan dedi. İ- İyi falan dedi. Bozamıyorum da şimdi. Sahneden koşarak geldi. Ben seni çok seviyorum.
Bozsan abi sana lan deyip bir tokat atacaksın abi.
Diyemedim işte. Çok da tatlı bir herif. Abi ben seni Cenk Erdem'den tanıyorum dedi. Ha tamam okey dedim. Zaten ben tanımıyormuşum. O kadar sevindim ki. Yani her
Eyvallah.
Rica ederiz canım, hiç mühim değil.
yerde karşıma çıkıyor.
Ee, hiç mühim değil. O zaman ben bardağımı geri alayım.
Ünlü oldum.
Yer aldı ha.
<laughs>
Biz şimdi Erdem amcanla e, Başkaşehir Üniversitesi diye bir üniversite açıyoruz.
Niye Erdem Bey olmadığımı anlarlar mı artık? Tanınıyor muyum? Aa.
E, orada diyoruz ki senin de bir hocalık yapsak.
Ha, evet yani şu ticari ilişkiler, ekonomi, uluslararası ilişkiler olabilir.
Uluslararası ilişkiler ve ticaret.
Hmm.
Hmm. Başka şehir üniversitesi mi?
Ders verir misin başka şehir üniversitesinde?
Hmm.
Hangi şehirde? Nereye gideceğim?
Ba- başka bir şehir yani.
Başka, başka şey.
O, onu şey yapmıyoruz, söylemiyoruz.
O başka bir şey.
Orası gizli.
Bizim üniversite bambaşka bir deneyim.
Hayır gideceğim mesela.
Hocalar da bilmiyor.
Hayır gideceğim bir başka şehre.
Orada dersini verip geleceksin.
Evet. Yani şöyle düşün.
Ama orada da başka şehirde derler.
Bir tane, hayır, bir tane şehri, bir tane şehirde binayı kapatıyoruz diye düşün.
O da başka şehirde.
Maske taktırıyoruz. Ondan sonra gelecek olanlardan da seksen dolar mı yüz dolar mı tam hatırlamadığımız bir para istiyoruz.
İki buçuk saat sürüyor ders.
<laughs> Evet, orada hocalar var her odada. Her hoca bir ders veriyor ama ne ders verdiği belli değil. Kimisi böyle böyle yapıyor. Bu ne ders veriyor acaba falan diyorsun.
Bazıları koşarak kaçıyor.
Evet.
Hani böyle bir üniversite planlıyoruz. Sen de hoca olursan çok memnun oluruz.
Olurum. Uluslararası ilişkiler.
Gibi. Ama tabii bunu söylemiş olmayayım.
Uluslararası ilişkiler ve ticaret.
Evet. Ama söylemiyorsun. Orada işte bunu betimleme olarak nasıl anlatırsın?
Hmm.
Biraz betimlemeyle bir anlatabilirsen şimdi bize o dersi
Ha. Ne
Betim.
nasıl verdin?
dersini verdiğim ona mı?
Yani koşarak biz orada şey girdi, öğrenciler girdiler sınıfa.
Gel ben ne hocası olduğumu bilmiyorlar, onlar anlay- anlayacak.
Sen orada bir şey yapıyorsun, bir ders veriyorsun. Evet, onlara bir ders veriyorsun. Evet.
Aha, sessiz e, yine <laughs> pandomi e, <laughs> bağımlılığı.
Sanata büyük bağlamış bu, evet.
İlişki kısmına takıldım. Uluslararası tamam.
Ama sen anlatabilirsin ya, bu bizim e, o, tabii canım ses mevcut.
Ha bizde ses var. Ha.
İstersen, istemezsen ben ben böyle anlatıyorum diyor. O serbest, hocalar da serbest, öğrenciler de serbest.
Tamamen tamamen sana bağlı.
Bu çok iyi okul ha. Ben burada okurum. Şöyle e, bazı milletler vardır. Bayraklar, sınırlar. Biz buna uluslar deriz. Gibi mi? <laughs> Yani öyle mi anlatacağım?
Evet, evet.
Tanımlarını yani böyle ilk ilk ders oldu bu biraz.
Ama bu üniversite, üniversite ilkokul değil. Yani.
Evet tamam. Evet.
<laughs> Çok baştan girdin. <laughs> Yani en baştan başlamana gerek yok.
Tamam, neyse, bence sessiz olan daha iyidir.
Evet, evet. Ben sessiz olanı direkt anlamıştım. Bu son söylediğini anlamadım.
Evet. Yani e, modern uluslararası ilişkiler hocamız, profesörümüz e, Er Raif. İstersen son bir iki dersinden birkaç kupleyle kapatalım.
<clears throat> Arkadaşlar.
Sessiz oğlum.
Ya bu sessiz olmuyordu bu ses. Az sesli.
Betimsel.
Ortayı buldum. <laughs> Tamam. Ben yapamıyorum sessiz şu anda. Çünkü ilişki kısmında farklı el hareketi yapacağım.
Neyse ama çok sürpriz oldu. Biraz çalışsın da ondan sonra şey yapalım.
Evet, evet. Sonra
Aşırı sürpriz oldu. Haklı çocuk sevgili izleyiciler.
<laughs> ilk dersiyle yakında Er Raif sizlerle.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.